Merhaba gençler, nasılsınız bakayım? Akşamüstü bir sürüş yapayım dedim. Bayram bayram. Yalnız da çıkmayayım, sizle gideyim dedim. Kaskımı, gözlüğümü, eldivenimi giydim. Sizle kapımın önünden o 29, 30, 32 hızlı gitmeye korkuyorum biliyor musunuz? Çünkü buradan karşıdan gelen arabayı göremiyorum. Hem de yolları zaten görüyorsunuz. Islak. Kayar mı bilmiyorum yani. Kayar demiyorum ama aynen böyle çıkar önüme. Sonra al başına belayı. Tali yoldan ana yola giriyor. Nasıl gördüğünü, girdiğini sanırım size anlatmama gerek yok yani. Bu arada gençler, bu videomun konusu gidon bandım. Bir önceki videoyu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Continental'le 1500 kilometre adında bir vlog paylaşmıştım sizlerle. Orada kırmızı bir gidon bandım vardı. Sonunda yani o videoyu çektikten sonra gecenin 1'i 2'si 3'ü gibi bir yorum geldi. Abicim merhaba, güvenli sürüşler falan. Edip olması lazım. Bu videoyu izleyecekse izlediğinde ya da görecektir. Edip kardeşim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da yanlış hatırlıyorsam kusuruma bakma. Dedi abi bu gidona bu bant yakışmamış, yırtık pırtık. Sol kapakçık da dedi gitmiş. Sol kapakçığın da dedi gitmiş. Bu gidona dedi şöyle kaliteli bir gidon bandı tak. Al. Ben de daha önceden iki tane gidon bandı sipariş etmiştim. Bir kırmızı bir beyaz vardı yani zaten. Üşengeçlikten takmıyordum. Ya bugün takarım, yarın takarım, şöyle böyle falan filan. Öyle gidip duruyordu. Gece öyle deyince hakikaten ben de dedim çocuk haklı abi. Adam haklı dedim yani. Bu gidona yakışmıyordu. Şöyle eğilelim. Şu köpekler gelip bizi ısırmadan.
İşte bak yola atlarlar. Ben çarparım onlara. Sonra al başına bela. Ne anlatıyordum o bile karıştı. Arkamızda da Porsche var biliyor musunuz? Cüzdanım burada. Akıyor mübarek. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sağımızı solumuzu kontrol edelim. Ana yola bir girelim. Yolda bugün trafik yoktur. Neyse işte. Gidon bandını gecenin 3'ünde odam da 27 derece yanıyor böyle. Dedim Doğan sıcağa mıcağa bakma. Güzel dedim bir. Gidon bandı tak. Gecenin 3'ünde elektrik bandı buldum. Kendim sardım. Bu ilk gidon bandı sarışım. Yeterince iyi oldu diye düşünüyorum. Biraz hızlı gidelim. Şöyle biraz hız yapalım. Geç ablacığım, koş çabuk. 31. Abi hız yapmaya da korkuyorsun. Sağdan soldan insan atlayacak mı belli değil. Trafik olmaz diye düşündüm ama var abi.
Yani kısaca size gidon bandımı göstermek istedim. Hem de sizle sürüş yapmış olduk. Güzel oldu bence. Gün batımında. Her yere arabayla gidiyorlar abi. Her yere. Aman ha, arabasız gitmeyin sakın. Aman ha, arabasız gitmeyin sakın. Ondan sonra park yeri yok. Oo, yoruldum. Geniş araba beni sıkıştıracaktı. Yol istedim. Bir hayalim var gençler. Bisiklet yolu. Hayal işte. Normalde medeni ülkelerin tamamında var olan bisikletliye saygı gösteriliyor ama işte bizde bana şey diyen bile oluyor mesela. Sen niye yolda sürüyorsun, kaldırımda sürsene diyen bile oluyor. Yani bu aletin daha ne için kullanıldığından bir haber. Yani kaldırımın yaya geçidi olduğunu bilmiyor adam. Yaya yolu olduğunu bilmiyor, pardon. O kadar parlıyor ki yol. Çukur var mı göremiyorum. Oh. Hadi abi. Bas şunun gazına.
Egzoz dumanını çektim var ya içime. Öf. Anadolu yakasında işte bu yüzden sürmek istemiyorum. Lan ne trafiktir be kardeşim ya. Hadi. Hadi kardeşim geç. 36. Geçelim de şunu. Kurtulalım be. Oh. Siz de biraz ileride vedalaşalım gençler. Video uzamasın. Sizi parka sokayım. Oradan da vedalaşalım.
Yeni gidon bandım hakkında yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Bilgim dahilinde cevaplamaya çalışıyorum. Karşıya geçelim de. Evet gençler. Bakın millet yeşilliklerde. Çayır, çimen. Sizle ileride vedalaşalım. Şöyle temiz bir yerde. Evet gençler. Sizlerle kısa bir sürüş yaptık. Biraz yoruldum. Yeni gidon bandımı da göstereyim sizlere. Bana eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanala abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. 5000 aboneler seviyesindeyiz. Sizlerle birlikte inşallah desteğinizle birlikte 10.000 abone oluruz diyorum. Ve sizlere iyi bayramlar ve iyi günler diliyorum.